Hasreten kardeşlerime ve özellikle de kendi nefsime şunu hatırlatırım ki, şu yeryüzünde insanı izzetli ve şerefli kılan tek şey İslam'dır. Bu yeryüzünde Adem oğlunu izzet ve şeref sahibi kılan tek şey İslam'dır. İnsanoğlunun haysiyetini, şerefini, kıymetini, değerini arttıran da Allah'a olan yakınlığıdır. Adem oğlunu bu dünya hayatında rezil ve rüsva olmaktan koruyan etken de ahirete yakinen olan imanıdır. Tüm bunlarla beraber Allah Subhanahu ve Teala'nın bir Müslümana vermiş olduğu en hayırlı nimetlerden bir tanesi de salih bir dosttur kardeşler. Ona hakikati hatırlatacak, onu şerden muhafaza edecek, onu Allah'la arasındaki bağı koruyacak seviyeye getirecek, şeytan ve dostlarına karşı bir perde ve set olacak salih bir dost, muttaki bir arkadaş, hikmet sahibi bir kardeş, vallahi bu yeryüzündeki hazinelerden daha değerlidir kardeşler. Hele salihlerin, abidlerin ve muttakilerin meclisleri, mescitleri, bulundukları ortamlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle nurun hakim olduğu yerlerdir. Cenab-ı Allah bizi böyle mekanlardan ve dostlardan uzak eylemesin. Bunun tam tersi de kişiyi bedbaht kılacak olan, kişinin bu dünya ve ahiret hayatında rezil ve rüsva olmasına sebep olacak etkenlerden bir tanesi de günahların sahibi dost ve arkadaşları ve içinde bulunmuş olduğu pis meclislerdir kardeşler. Kim bunların içerisinde kalmaya devam ederse kalbinin kararacağına, ibadetlerden ve itaatten yüz çevireceğine, Allah'a ve ahiret gününe sırtını döneceğini bilsin. Cenab-ı Allah bizi de böyle ortamlardan muhafaza buyursun. Allah Azze ve Celle Allah Resulü'nün, Ebu Bekir radıyallahu anh'ın ve Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın kardeşliğini, dostluğunu, sevgisini ve muhabbetini sağlayacak bir ortamın oluşmasını bizlere nasip etsin.